Hoş geldiniz Lampkin Sokağı, Haddonfield. Nerede o eski Haddonfield'lar? Ah, uzun uzun yollar. Büyük büyük boş evler. Hmm, biliyorsunuz Lampkin Sokağı'nın en büyük özelliği Wesker. <sighs> Lampkin Sokağı'nın en büyük özelliği basement'ın büyük evin içinde olması. Ay. Ha, nerede düştü göremiyorum. Aa, Frank şeyi var ya. Görünmez. Yok ay düşmemiş ki daha. <laughs> Nick'e bak, Erdal Bakkal. David Rumi. Twitch'çiler bunlar. Şu düştüğü zaman çıkan örümcekli perk var ya, çok sinir bozucu. Bu arada ne kadar çok Nancy var. Aa, Survivor with Friends. Ya bir kere asılabilir ya. Hadi ikide falan anlarım da. İlkinde daha Protect Hit nedir ya? Gerçi biz de yapardık. <gasps> E ne oldu şimdi? Oldu mu? Dude. Okay. Ya sıp. Ne yapıyorsun? Ben düştüm. Ya bu ne şimdi? Ne yapayım ben burada yani?
Neyse, en azından öbürünü tanımlamayı bıraktı. Wesker'i sevmiyorum. Ya lütfen ya. Lütfen oyunu bırakma hakkım olsun bir tane katilde ya. Ben bunu oynadığım süre boyunca hiç istemedim. Bu katili gerçekten banlamak istiyorum ya. Map gibi. I thank you. Ne kadar da cana yakın insanlarsınız. Full service. Thank you. No. Önce ben seni iyileştireceğim. Koş! Ve bu Wesker için hiç iyi, Wesker için çok iyi bir map. Çünkü uzun uzun yollar. Asla gitmiyor ya kalp sesi. Oradan mı kalp sesi duyuyor? Aa, buradaymış. Şu an şansa kaldım. Ve iki jeneratör yapıldı sadece. Totem mi? Alırım. Alırım bir totemini. Nerede dövüştüklerini tam anlayamadım ama. Üçü bir jeneratör yapıyor. Bana ihtiyaçları yok. Ben öbür tarafa gideyim. Aa, burada bir jeneratör varmış. Buraya gelin, buraya gelin. Ha. Hmm, Erdal Bakkal aldı topu. Normal çünkü iki kere asıldı. Üçüncü de ölecek. Bunu anlarım. Şöyle yapacağım.
Adam inatla Nancy'yi istiyor. Öbürü de girdi devreye. Yo, inatla Nancy. Halbuki yani. Hala ikisinin bak hala ikisinin peşinde. En azından Nancy ölmedi galiba ama onu yerde bırakıp Nancy'nin peşinde de gidebilir. İnanılmaz. İnatla öldürdü kızı. O kapılar açılacak. Oo. Bu... Niye oraya gidiyorsun? Aa, kapı orada. Okey. Okey. Ah be. Gergin. Ya. Ay beni gördü. Neyse.
Ya bırak beni. Kaç, kurtar kendini. Kaç, uç. Umarım, umarım bir şeyleri vardır kaçacak, koşacak. Hadi. Ah be ya. Neyse, denedik en azından. Eğer yayın yapıyorlarsa belki en azından heyecanlı bir şey vermişizdir onlara. Adam pis oynadı ama. Gerçekten pis oynadı yani. Hadi pis oynamayı da bir yere kadar anlarım da artık gerçekten böyle oyunlara G G diyen Survivor'lara saygı duyamıyorum. Anyways. Bakalım oyun sonunda bir laf edecek. Çünkü katil G G der. Sanki G G'ymiş gibi. Kaç kişi önüne geçti ya Nancy'nin? Kaç kişi? Bu demektir ki ya yaptığın şey anormal. Yapma. Al bizi as. Asacaksan puan alacaksan al bizi as demek yani. Ama sen inatla tunnel'ın peşine gidiyorsan. Kardeşi. Aa, benim bu görevim vardı bu arada. Lethal Pursuer varmış. Ay bu neydi bunun adı ya? Break bir şey break. Inner Straight miydi yoksa? Yok, Inner Straight başka perk'tü. Enduring. Aa, eski perkleri kullanmış şu hariç. Ama yani kötü oynadı. Hmm. Neyse. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Bay bay.